Köpekler, insanlarla binlerce yıl süren evrim sürecinin sonucunda ortaya çıkan en eski evcil hayvanlardan biridir. Bu sevimli ve sadık hayvanlar genellikle sosyal bir yapıya sahiptir ve sahiplerine büyük bir bağlılık gösterirler. Köpekler, farklı ırklar, boyutlar, renkler ve tüy tiplerine sahip çok çeşitli hayvanlardır. Her biri farklı özelliklere ve yeteneklere sahiptir. Örneğin, çoban köpekleri sürülerin yönetiminde, av köpekleri avcılıkta ve bekçi köpekleri güvenlikte uzmanlaşmıştır. Bu evcil arkadaşlarımız genellikle zeki ve öğrenmeye yatkındır. Komutları hızlı bir şekilde öğrenir ve çeşitli görevleri başarıyla yerine getirebilirler. Sağlıklı bir yaşam sürmeleri için düzenli veteriner kontrolü, uygun beslenme ve egzersiz önemlidir. Köpekler, insanlarla olan duygusal bağlarıyla ve sadakatleriyle bilinirler. Onları sevgi ve ilgiyle beslediğinizde mutlu, sağlıklı ve enerjik bir yaşam sürebilirler.